Merhaba, kanalıma hoş geldin. Ben Esra. Bugün seninle iki çok lezzetli patates çeşidi yapacağız. Patatesin en lezzetli iki hallerinden. Gerçekten, e, çok çok severek ve beğenerek yediğimiz bir lezzet bu. Mutlaka senin de denemeni tavsiye ederim. Çünkü öncesinden hazırlık da yapıp sonrasında istediğin zaman kızartabileceğin çok pratik ve güzel bir tarif oluyor bu. Ben patatesi genelde bütün ve kabuklu şekilde haşlamıyorum. Uzun sürdüğü için pişmesi. Genelde ince ince doğruyorum. Bol tuzlu bir suda haşlıyorum. Sonra istediğim şekilde kullanıyorum. E, o yüzden, e, tuz eklemedim ekstra. Bol tuzlu suda haşladığım için sen istersen sonradan da ekleyebilirsin. Haşladığım ve süzdüğüm patatesi iyice ezdim. Çatalla hiç, e, büyük parça kalmayacak şekilde. Daha sonra nişastayı ve baharatlarını ekledim. Baharat olarak sarımsak tozu, kimyon ve toz biber kullandım. Sen istersen farklı baharatlar da kullanabilirsin. Ben bunları sevdiğim için bunları koydum ve ince doğranmış maydanoz ekledim. Daha sonra hepsini iyice harmanladım ve yoğurdum. Bu şekilde iyice birbirine geçmesini sağladım. Bu esnada istersen, e, peynir çeşidi de ekleyebilirsin içine. Kaşar peyniri veya parmesan peyniri. Ben eklemedim. Sen istersen ekleyebilirsin. Bu arada eğer kanalıma ilk defa denk geliyorsan abone olmayı ve her zamanki aboneysen de videomu beğenip yorum yapmayı ihmal etme lütfen. Çünkü bu benim için çok önemli. Yol almam için en önemli ve gerekli şey sizin desteğiniz. Desteğinizi esirgemeyin lütfen. Hazırladığım harcın önce yuvarlak olan toplarını yapacağım. Yuvarlak yuvarlak hazırlayıp bir tabağa alacağım. Daha sonra onların diğer işlemlerine geçeceğim. Hazırladığım topları suya batırıp daha sonra susama iyice bulayacağım. Her tarafına denk gelecek şekilde. Bu şekilde hepsini hazırlayıp tabakta kızarmayı bekleyecekler.
Orta derecede kızarttığım sıvı yağa topları teker teker atacağım. Çok fazla kızgın olmasın ki etrafı hemen pişip içi çiğ kalıp yumuşak kalmasın. Hepsi beraber güzelce için için pişsin. O yüzden orta derece önemli bu tarif için. Kızaran topları yağdan alıp diğerlerini ekleyeceğim ve bu şekilde bütün hepsini kızartacağım. Dayanamadım, bir tane yedim. Dışı çıtır çıtır, içi hafif yumuşak. Çok çok güzel bir tarif bu. Yani sence nasıl görünüyor bilmiyorum ama ben çok çok beğendim. Ee, eğer sen de beğendiysen aşağıya yorum olarak yazarsan çok sevinirim. Hamurun diğer kalanını da başka şekilde hazırlayacağız. Bunu da güzelce önce bir rulo haline getireceğim. Sonra hafif düzleyeceğim ve bıçakla kesip çatalla hafifçe incelteceğim. Bütün harca şekli verdikten sonra bir tane yumurtaya biraz tuz ve toz biber ekledim ben. Sen istersen eklemeyebilirsin. Bu şekilde çırptıktan sonra patatesleri önce bu yumurtaya bulayacağım. Sonra galeta ununa güzelce arkalı ön her tarafına gelecek şekilde bulayıp kızdırdığım aynı yağa ekleyeceğim. Ama eğer yağın çok fazla kızmışsa birazcık dinlendirip hafifçe soğumasını bekle. Çünkü dediğim gibi hemen pişmesini istemiyoruz. İçin için ve içinin güzel pişmesini istiyoruz.
Bunları da yağda güzelce nar gibi oluncaya kadar pişiriyorum ve servise hazırlıyorum. Yanına yoğurt sos, mayonez, ketçap nasıl istersen ne istersen çok güzel gider. Ben ketçap, mayonez ve hardal koydum. Sen istersen yoğurt sos da yapabilirsin. O da çok güzel olacaktır. Benim kızlar ekmeğin içine koyup ketçap, mayonez döküp öyle yediler. Nasıl yiyeceksen her haliyle, her şekliyle güzel olacaktır. Mutlaka çocuklar çok beğenecektir. Kızartmadan önceki halini buzdolabında bekletip pazar kahvaltılarına da sabahleyin sadece kızartmasını bekletebilirsin veya hazırlayıp dolaba koyup bir iki gün bu şekilde istediğin zaman kızartabilirsin. Çok lezzetli olacaktır. Hiçbir sorun olmayacaktır. Sen hangisini beğendin? Kroket gibi olanları mı, yuvarlak olanları mı? Aşağıya yaz lütfen. Ve yine bir tarifin daha sonuna geldim. Beni izlediğin için çok teşekkür ederim. Yorumsuz ve beğenisiz bırakma lütfen. Kendine iyi bak, hoşça kal ve lütfen takipte kal.